Merhaba sevgili YouTube dostları. Bugünkü videomuzun konusu asansör sistemi. Şu anda bugün 13 Ekim 2022. Muhtemelen siz bu videoyu izlediğinizde biraz daha ilerleyen zamanlarda olacak. Okullar açılalı ortalama 2 ay civarında oldu. İşte bir takım öğrenciler LGS sınavlarıyla beraber iyi bir liseye yerleşmek için bu sene canla başla çalışacaklar. Bazı öğrenciler üniversiteye girebilmek için canla başla çalışacaklar. Bu öğrencilerin işte gittiği okullar var ya da gittiği işte etüt merkezleri, bir takım kurslar var ve buralardaki bir sistemden bahsetmek istiyorum size. Bu sistemin adı asansör sistemi. Asansör sistemi nedir? Öncelikle bunu tanımlayalım. Bu sistemde öğrenciler bir takım deneme sınavlarına tabi tutuluyor ve bu deneme sınavlarının sonucunda bir başarı sıralaması yapılıyor. İşte en yüksek net ve en yüksek puandan daha aşağıya doğru öğrenciler bir sıralama yapılıyor. Bu sıralamada da sınıf şubelerine yerleştiriliyor. Örnek veriyorum A, B, C, D şubesi gibi gidiyor. En iyi olan öğrenciler A şubesine, onlara biraz daha yakın öğrenciler B şubesine, sonraki öğrenciler C şubesine şeklinde böyle bir sıralama meydana geliyor. Şimdi bu asansör sistemi ile ilgili bir kısım görüş diyor ki ya bu diyor sağlıklı bir sistem değil, iyi bir sistem değil diyor. Bir kısım görüş de diyor ki hayır kardeşim diyor, bu sistem olması gereken bir sistem diyor. Şimdi bugün tam da bununla ilgili konuşuyor olacağım. Ben hangi taraftayım diye sorarsanız ben ikinci taraftayım. Yani ben asansör sistemini savunan taraftayım. Peki neden? Şimdi homojenlik ve heterojenlik dediğimiz iki tane kavram var. Yani homojen dediğimiz zaman bir takım özelliklere göre birbirine benzer kişilerin aynı ortamda, aynı grupta olduğu bir yapıdan bahsediyoruz. Heterojen dediğimiz zaman ise aynı grupta, aynı yapıda olmayan kişilerin veya grupların bir arada olmasından bahsediyoruz. Şimdi öğrenciyi ele aldığımız zaman şöyle düşünelim. Mesela asansör sisteminde A sınıfındaki öğrencilerin öğrenme hızlarının, işte netlerinin, başarı düzeylerinin birbirine yakın olduğunu görüyoruz. Fakat aynı durum B sınıfındaki öğrenciler için de geçerli, C sınıfındaki öğrenciler için de geçerli. Yani asansör sistemi şunu söylüyor. Diyor ki kardeşim bu yapılar, yani başarı düzeyleri, işte net düzeyleri, puan düzeyleri, çalışma alışkanlıkları, öğrencinin sahip olduğu altyapı gibi özelliklerin birbirine yakın olduğu öğrencileri aynı sınıfta eğitim vermeliyiz. Aynı grubun içerisinde olmalı diyor asansör sistemi. Mantıklı mı? Evet, bence son derece mantıklı. Neden? Çünkü bir örnek verecek olursak iki tane öğrenci düşünelim. Bir numaralı öğrencinin öğrenme hızı ve altyapısının iyi olduğunu düşünelim, netlerinin iyi olduğunu düşünelim ve başarılı bir öğrenci olduğunu düşünelim. İki numaralı öğrencinin ise bir numaralı öğrenciye göre nispeten daha az başarılı, netlerinin daha düşük olduğunu, puanlarının da daha düşük olduğunu düşünelim. Şimdi bu iki öğrencinin arasında şöyle bir fark var. Bu iki öğrencinin öğrenme hızı birbirinden farklı. Ve biz bu iki öğrenciyi aynı sınıfa koyduğumuz zaman öğretmen hangisine göre ders anlatacak? Bir nolu öğrenciye göre ders anlattığı zaman iki numaralı öğrenciye haksızlık etmiş olacak. Çünkü onun algılaması ve öğrenme hızı daha düşük. Şimdi ona göre hareket ettiği zaman bu sefer bir numaralı Öğrenciye haksız olacak. Çünkü bir numaralı öğrenci muhtemelen sıkılmaya başlayacak. Başka bir mesele ise yani bir numaralı öğrencilerin olduğu bir grupta bir ders saati içerisinde örneğin öğretmen 20 soru çözebilirken 2 numaralı öğrencinin ve 1 numaralı öğrencinin bir arada olduğu sınıfta örnek veriyorum 9-10 tane soru çözebilecek. Aslında bir nevi dengesizlik, bir nevi fırsat eşitsizliğini de beraberinde getiriyor. Önemli olan nokta şu: bazı veliler şöyle bir şey yapıyorlar. İşte öğrencisi örnek veriyorum C sınıfında okulun idaresiyle ya da gittiği etüt merkezinin işte kursun idaresiyle konuşup çocuğu A sınıfına almaya çalışıyorlar. İşte bakın bu son derece yanlış. Neden? Zaten o çocuk A sınıfında olabilecek düzeyde ve potansiyelde olmuş olsaydı girdiği denemenin sonuçlarına göre zaten A sınıfına yerleştirilirdi. Yani siz şunu yapmış oluyorsunuz. Aslında çocuğunuzun örnek veriyorum 5 üzerinden öğrenme hızı ve kapasitesi 3 iken siz çocuğunuzu alıp öğrenme hızı ve kapasitesi 4'ün üzerinde olan işte 5 civarında olan öğrencilerin arasına koyuyorsunuz. Bu çocuk için çok daha büyük başarısızlık demek. Ya şöyle bir düşünün. Bu çocuk bu sınıfta öğretmen bir şey anlatıyor. Diğer çocuklar hemen pat cevabını veriyorlar. Ya da daha hızlı fikir yürütüyorlar. Çünkü altyapıları sağlam. Ya da daha hızlı çözüyorlar. Bu çocuk kendini orada kötü hissedecek. Yani aslında çocuk daha da başarısız olacak. Şimdi haliyle burada önemli olan nokta şu. Asansör sisteminin uygulandığı yerlerde öğretmen, İdareci, anne baba. Bu üçünün kültürü son derece önemli. Yani asansör sistemi ile ilgili okul kültürü çok önemli, aile kültürü çok önemli, öğrenci kültürü çok önemli. Gelen danışanlara baktığım zaman, öğrencilere baktığım zaman bunu gerçekten çok büyük stres haline getirdiklerini görüyorum. Neden biliyor musunuz? Çünkü olaya bu açıdan bakmıyorlar. Yani ya bu yerleştirme olayı, asansör sistemi olayı benim öğrenme hızıma göre yapılıyor ya da benim başarı düzeyime göre yapılıyor. Yani burada bir öğrenmenin ölçülmesiyle ilgili bir sistem var. Fakat öğrenci bunu şöyle algılıyor. Bunu kişiliğinin bir test edilmesi olarak algılıyor ve bakın birçok lise öğrencisinde şunu görüyorum. Popülarite dediğimiz bir kavram. Yani A sınıfında olan öğrencilerin işte popüler olması, onların daha çok sevilmesi, onlarla daha çok ilgilenilmesi ve A sınıfında olmayan daha aşağıda bir sınıfta olan öğrencinin kendini popüler olarak görmemesi, kendini yetersiz görmesi, kendini sevilmeyen biri olarak ilan etmesi gibi sorunlarla karşılaşıyorum. Bu da tabii psikolojik olarak ciddi anlamda yıpratıyor. Burada tabii okula bir takım görevler düşülüyor. Yani hem okul idaresinin hem öğretmenlerin tutumlarında, davranışlarında, söylemlerinde, yani kısacası eylemlerinde çok tutarlı olması gerekiyor. Yani bir öğretmenin, örnek veriyorum, A sınıfına girip de D şubesiyle ilgili onlardan zaten bir şey olmaz ya da ya onları boş verin, onlar hayta grubu gibi söylemlerde bulunması son derece yanlış. Yani eylemlerimiz ve söylemlerimiz asla ve asla Kişiliğe yönelik olmamalı. Okul kültüründe gerek idare gerek öğretmenler bunu her durumda ve her ortamda üzerine basa basa hissettirmeleri gerekiyor. Yani öğrencilere ya bakın gençler, bu tamamen sizin altyapınız, öğrenme hızınız, neyi ne kadar yapabildiğiniz bununla ilgili bir durum. Ama bunu geliştirdiğiniz zaman, yani kendi öğrenme hızınıza göre olan ortamda üzerinize düşen görevleri yerinde ve zamanında yaparak bu level'ları atlayabilirsiniz. Ama bunun sizin kişiliğinizle bir ilgisi yok şeklinde hissettirmeleri gerekiyor. Bu öğretmen ve idareci ile ilgili kısımdı. Okul kültürüyle ilgiliydi. İkinci olan kısım ise işte anne ve baba. Bazı anne ve babalar maalesef çok başarı odaklı oluyorsunuz sevgili ebeveynler. Yani çocuk başarılı olursa sevgiyi veriyorsunuz, ilgiyi veriyorsunuz, alkışı veriyorsunuz. Ama çocukta bir başarısızlık durumu olduğu zaman sevgiyi de esirgiyorsunuz, ilgiyi de esirgiyorsunuz, alkışı da esirgiyorsunuz. Haliyle anne babanın asansör sistemiyle ilgili duruma bakışı, yani o aile kültürünün de ne şekilde olduğu son derece önemli. Ebeveynin de bunu yapması gerekiyor. Yani işte kızım, oğlum, bak bu herkesin girdiği bir sıralama yapılıyor. Yani üniversite sınavında da aynı şekilde. İşte ilk 100'e giren, örnek veriyorum, Boğaziçi Üniversitesi'ne gidebiliyor ama 50 bininci olan bir kişi işte Boğaziçi Üniversitesi'nin aynı bölümüne gidemeyebiliyor. Aslında sıralama her yerde aynı. Yani burada senin üzerinde durman gereken nokta şu: hangi şubedeysen, hangi sınıftaysan sana düşen görevleri yerinde ve zamanında yaparak sen level atlayabilirsin. Senin C sınıfında olman ya da E sınıfında olman ya da B sınıfında olman senin kişiliğin noktasında, senin karakterin noktasında, senin popülariten noktasında, senin sevilebilirliğin noktasında bizim için hiçbir şey fark ettirmiyor. İmajının, mesajının iyi verilmesi gerekiyor. Aksi takdirde çocuklar gerçekten son derece bunalıyorlar sevgili ebeveynler. Yani bunu lütfen yapmayınız. Yani bakın, yapmamaya gayret gösteriniz demiyorum, yapmayınız. O yüzden ben asansör sistemini savunan taraftayım ama dediğim şekilde. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.